Burası çok önemli. Öğrencilerin çoğu burayı anlamıyor, karıştırıyorlar. Bakın gerçek gazlar ne demişiz? Yüksek sıcaklık, düşük basınç, küçük molekül kütlesi, düşük yoğunlaşma noktası, apolar tanecikleri sahip olma koşullarında ideale yakın davranır demişiz. Gençler özellikle karıştırılan yerleri yan yana yazmak istedim. Burada dikkat edeceğimiz bir yer var. Bakın şimdi biz bir gazın gerçekliğini bakın ya da idealliğini bazı etkilerle değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın bazı etkilerle ne yapıyoruz? Değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar daha önce göstermiştim. Bak şöyle yaptık. Pistonlu yaptık. Mesela pistonu aşağı doğru ittik. Ne oldu arkadaşlar? Mesela buraya SO2 gazı yazayım. Pistonu aşağı doğru ittik. SO2'nin daha da gerçek olmasını sağladık ama pistonu yukarı doğru çekersek hacim büyüyecek. Tanecikler arasındaki uzaklık artacak ve böylece SO2 daha ideale yakın olacak. Şimdi gençler bu çok ayrı bir şey. Şurada yazdığım not çok ayrı bir şey. Yani arada çok fark var. Dikkat edin. Bunu iyi öğrenin arkadaşlar. Bakın bu ifadeyi iyi öğrenin. Gerçek gazlarda basınç beklenenden daha düşük, hacim beklenenden daha büyük çıkar. Bu ifade çok önemli. Öğrenciler bunu yan taraftaki buradaki düşük basınç, yüksek sıcaklık ifadeleriyle karıştırıyorlar. Kesinlikle karıştırmayın. Gerçek gazlarda basınç beklenenden daha düşük çıkar. Hocam bu ne demek? Bakın bir gazın gerçekliğini ya da idealliğini değiştirmek başka. Bir gazın arkadaşlar kendi başına basınç yapması çok başka. Onu da sizin karşınıza şöyle soracaklar. Ben özellikle burayı boş bıraktım. Gençler bunu burayı böyle dolduralım. Bakın şuraya bir kapalı kap çizdim. Şuraya da yine aynı şekilde bir kap çizdim. Bunlar özdeş kap olsun. V, V olsun, T olsun, T olsun. İçindeki mol de N olsun. Bak yine şöyle yazayım. 1 mol helyum olsun. 1 mol CH4 olsun. Gençler çok dikkat edin şimdi bakın. Benim demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın PVNRT yapsak burada PVNRT yapsak buranın basıncıyla burada da PVNRT yapsak basınçlar eşit çıkar. Niye? Hacim aynı. Bakın görüyorsunuz sıcaklık aynı. Mol de aynı. O zaman PVNRT'den bunların ne çıkması lazım? Eşit çıkması lazım basınçlarının. Gençler bak. Şimdi bize sorarlar. Hangisi daha ideal, hangisi daha gerçek? Helyumun MA'sı arkadaşlar kaç? 4. CH4'ün MA'sı kaç? 16. Biz burada iki gazı da eğer ideal kabul edersek, yani helyumu da CH4'de ideal kabul edersek basınçları aynı çıkar. Ama bu gazlardan biri daha ideal, biri daha gerçek. Şimdi şartlar hep aynı. Mol aynı, kap aynı, her şey aynı. Ne farklı?
MA1'inde 4, MA1'inde 16. Burada daha gerçek olan kim? CH4 arkadaşlar daha gerçek. Helyum burada ne? Daha ideal. Şimdi arkadaşlar ne yazdık? Gerçek gazlarda basınç beklenenden yani idealden daha düşüktür. Şimdi öğrenciler bunu anlayamıyor. Onu da ben şöyle futbolla anlatıyorum arkadaşlar. Tuttuğunuz takımı düşünün. Bakın tuttuğunuz takımı düşünün. Tuttuğunuz takım kendi içinde sahada uyumsuz olursa arkadaşlar kendi futbolcuları arasında, takımın futbolcuları arasında oradaki kaptanla sürtüşme var arkadaşlar, işte gol atacak arkadaşlarla sürtüşme var. Yani bütün futbolcular birbiriyle sürtüşme içinde ve etkileşim kavga içindeyse karşı tarafa baskı yapabilirler mi? Yapamazlar arkadaşlar. Baskı yapmaya vakit bulamazlar. Ama bir takım düşünün. Takımınız çok ideal, birbiriyle çok uyumlu arkadaşlar. Yani birbirleriyle aralarında böyle çekişme, kavga yok. Bütün güçlerini karşı tarafa baskı için kullanırlar. Böylece arkadaşlar daha fazla baskı yaparlar. İşte burada bunu öğreneceksiniz. Bakın dikkat edin. Helyum tanecikleri birbirleriyle az etkileşim yaptıkları için bütün arkadaşlar ne yapıyorlar? Baskı yapıyorlar. Bütün kabın her yerine baskı yapıyorlar. Ama CH4 daha gerçek olduğu için, kendisiyle etkileştiği için arkadaşlar bakın dikkat edin, kendi içinde kendisiyle etkileştiği için kabın çeperlerine basınç yapmaya vakit bulamıyor arkadaşlar. Aynı futbol takımındaki gibi. Yani bunu yukarıdaki ifadeyle karıştırmayın. Hocam ben şöyle bir şey yapsam, bakın ben bu CH4'ü gerçek dediniz ya, daha ideale getirmek istiyorum. Ne yapacağız? O zaman içeriden CH4'ün ya molünü azaltacaksınız ya da hacmi büyüteceksiniz. Bu ifade çok başka. Bakın bununla bunun basınç yapması, basınçlarını karşılaştırmam çok başka. Bu ideal olduğu için basıncı daha fazla yapar. Bu gerçek olduğu için, çekim kuvvetleri fazla olduğu için kendi arasında basıncı az yapar. Yani şuradaki ifade arkadaşlar tekrar göstereyim. Bakın bu ifade bir gazın gerçekliğiyle ve idealliğiyle ilgili. Bu gazın ise gerçek gazın basınç yapmasıyla ilgili. Gerçek gaz arasında itme, çekme fazla olduğundan o basıncını yapamaz. Bakın o basıncını yapamaz. Böyle. Ha hocam bize bunun sorusu nasıl gelir arkadaşlar? Bunun sorusu böyle gelir. Şu şekilde bir kap yaparlar. Şöyle bir kap yaparlar. Buraya X gazı derler. Buraya Y gazı derler. Bakın bu da 1 mol, bu da 1 mol. Gençler dikkat edin. Yine VT yapalım. Yine VT yapalım. Gençler dikkat edin, burada ikisinin de basıncının Px ile Py'nin ne olmasını beklersiniz? Eşit olmasını beklersiniz. Ancak arkadaşlar şöyle bir şey verirlerse, bakın şöyle bir şey verirlerse X'in basıncı 0,7 atmosfer iken buradaki Y'nin basıncı 0,3 atmosfermiş.
Hocam bu nasıl olur? Eğer ikisi de ideal olursa tamam, ikisinin basıncı eşit olacak. Ama arkadaşlar unutmayacağız. İdeal gazlar arasında itme çekme olmadığından dolayı, etkileşim zayıf olduğundan dolayı ideal gazlar maksimum basınç yaparlar. Onun için arkadaşlar bakın buradaki X'in basıncı Y'den daha fazla olduğu için X'in idealliği büyüktür Y'den. Y gerçek gazdır. Gerçek gazlarda basınç beklenenden az çıkar. Buraya dikkat edin gençler. Bu da çok önemli. En kolay aklınızda futboldan kalır arkadaşlar. Eğer bizim takım kendi içinde sorun yaşıyorsa karşıya baskı yapamaz. İdealde sorun yoktur. İdeal müthiştir arkadaşlar. Gerçek gazda sorun vardır. O karşıya baskısını yapamaz. Oradaki futbol takımı gibi düşünürseniz çok daha kafanıza yatacaktır arkadaşlar.